Yeni anayasa tartışmaları var ülkede. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tartışmaları?
Evet, yeni anayasa tartışmaları aslında yeni tartışmalar değil. Yeni anayasa tartışmaları uzunca bir zamandır yapılıyor. Geçtiğimiz günlerde bir canlı yayında şunu söylemiştim. Anayasa, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yüz yetmiş yedi maddeden ibaret. Bu maddelerin ilk dördü dışında, çünkü o ilk dördü değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez biliyorsunuz. Bunun dışında kalan maddelerin birçoğu yüz seksen yedi defa değişmiş. Yani darbe anayasasından geriye kalanlarla anayasal bir süreci yaşıyoruz. Şimdi az önce de söylediğim gibi bu değişiklik söylemleri daha bugün söylenmiyor. Bundan on yıl önce de vardı, beş yıl önce de vardı. Geçtiğimiz günlerde e, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bir açıklama yaptı. Ve dedi ki işte bu, bu, bu konsensusu oluşturalım, gelin şu anayasayı baştan sona bir değiştirelim. Hatta referans olarak da bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını gösterdi. Bakın, meclisin açılmasından kısa bir süre sonra oluşturulan bin dokuz yüz yirmi bir anayasasında laiklik ilkesi yok. Kadın hakları yok, çocuk hakları yok, özgürlükler yok. Yani o anayasa Kurtuluş Savaşı'nı veren meclisin ve yurttaşın o olağanüstü şartlarda hazırladığı bir anayasaydı. Orada çok farklı hükümler vardı. İlk değişikliği yirmi dörtte oldu, Cumhuriyet'in ilanından sonra. Yani oraya laiklik ilkesi, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olduğu ilkesi o zaman kabul edildi. Şimdi sormazlar mı size? Neden yirmi bir anayasası? Neden yirmi dört değil? Neden altmış bir değil? Şimdi e, az önce söylediğim yüz seksen yedi değişikliğin neredeyse yüzde doksanı bu siyasal iktidar tarafından gerçekleştirildi. Geçtiğimiz günlerde mecliste e, bir toplantıda bir AK Parti milletvekilinin ilk dört maddeyi de e, gündeme taşıyalım söylemi vardı. Söylemek istediğimiz hep bu. Yani bu açıklamadan nereye varırsınız? İlk dört maddeyi de biz yeniden bir ele alalım, düzenleyelim açıklaması. Ardından da Numan Bey'in bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı işaret etmesi, anayasa değişikliğinde ne istendiğini ortaya koyuyor. Bu münferit bir şey değil. Bir meclis başkanı, bir AK Parti milletvekili bunu söylüyorsa orada söylenen şeylerin dikkate alınması gerekir. Bakın, bu ülkenin yönetim biçimi elbette cumhuriyettir, demokrasidir. Bundan vazgeçmek asla mümkün değildir. Bununla mücadele eden, cumhuriyete karşı duran, cumhuriyet değerlerini örseleyen, yok etmeye çalışan bir takım anlayışların varlığını biliyoruz. O yüzden biz diyoruz ki o anlayışlara karşı Kurtuluş Savaşı halen devam ediyor. Anayasayı mı hazırlayacaksınız? Evet. Bunun için bir konsensüs gerekir. Bunun için üniversitelerden, akademisyenlerden, barolardan, Türkiye Barolar Birliği'nden, Alanında uzman kurum ve kuruluşlardan, kişilerden bir e, oluşum yaparsınız. Uzunca bir zaman tartışırsınız bunu. Bu altı ay değildir. Bir yıl değildir. Belki iki yıl sürecektir. O konsensüsü sağlamadan anayasayı değiştirirseniz bunun adı anayasa olmaz. İşte az önce anlatmaya çalıştığım hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, demokratik değerler, cumhuriyet değerleri, bunların olmadığı bir anayasaya sahip olursunuz ki bugün istenilen o. İşte biz de onlarla mücadele ediyoruz. Yani bu ülkenin gerçekten demokrasiye, cumhuriyet değerlerine inanan her yurttaşın, bunun içinde siyasal partiler, S T K'lar, barolar, herkes var. Şiddetle karşı durması gerekir. Asla bir oldu bittiye ve kandırmacaya inanmamaları lazım. Dikkat etmek lazım. Nelerin yapıldığını çok iyi görmek lazım. Bu ülke bugüne yani belli adımlarla geldi. Bakın iki bin on anayasa değişikliğiyle farklı bir pozisyondan iki bin on yedideki değişiklikle Cumhurbaşkanlığı sistemini başkanlık sistemine çevirdik. Partili Cumhurbaşkanı yaptık. Parlamenter sistemden vazgeçtik. Şimdi bütün bunları değerlendirdiğiniz zaman karşınıza evet bir oldu bittiyle bir anayasa değişikliği yapılmak isteniyor düşüncesi ve bu düşünceyi de ifade eden sözler geliyor. Çok aleni bir biçimde dillendiriliyor. Dikkat etmek lazım. Bu tuzaklara düşmemek lazım.